Selamünaleyküm. Hazreti Cabir radıyallahu anh şöyle demiştir. Biz yolculuklarımızda yukarı çıktığımızda tekbir getirir, Allahu Ekber derdik. Aşağı indiğimizde tesbihte bulunur, Subhanallah derdik. Bu hadisi günümüzde nasıl uygulayabiliriz ona bakalım. 21. yüzyıl ile birlikte 5-6 katlı apartmanlardan 50-60 katlı plazalarda yaşamaya doğru gitmekteyiz. Artık her binada asansör bulunmakta. Asansörde bu sünneti uygulayabiliriz. Her asansöre bindiğimizde yukarı çıkıyorsak Allahu Ekber, aşağı iniyorsak Subhanallah diyebiliriz. Eğer asansör özellikle tuşların olduğu kısma küçük hatırlatıcı yazı yazmak mümkünse bu hadisi yazıp asabiliriz. Yine merdivenlerden çıkarken ve inerken bu sünneti uygulayabiliriz. Örneğin 5. katta oturduğumuzu düşünelim. Her katta 10 merdiven olsa her eve girişimizde 50 merdiven, her evden çıkışımızda 50 merdivenden geçmemiz gerekecektir. Bu da bize 100 merdivenden geçmemizi ve 50 kere Allahu Ekber ve 50 kere Subhanallah deme fırsatı sunmaktadır. Yine uygunsa merdiven başlarına küçük bir panoya bu hadisi yazarak önce kendimiz sonra merdiveni kullananların bu sünneti yapmalarına vesile olabiliriz. Yine çocuğumuzun olduğunu düşünelim. Çocuğumuzla merdivenlerden çıkarken hadi oğlum, kızım her basamakta Allahu Ekber diyoruz. Ama kısık sesle söyleyelim çünkü komşularımızı rahatsız etmeye hakkımız yok. Göreceksiniz bunu 3-4 kere beraber yaptığınızda çocuğunuz bunu vazife kabul edecek ve size bunu hatırlatacaktır. O esnada merdivende olanlar da bu sünneti öğreneceklerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim sabah 100 ve akşam 100 defa olmak üzere Allahu Ekber derse o gün hiçbir kimse bunun benzerini söyleyen dışında bu kimseden daha büyük amel işlemiş olmaz. Şimdi hadisi duyduk. Hadi sabah 100, akşam 100 kere Allahu Ekber diyelim desek bunu en fazla 2-3 gün başarabiliyoruz. Sonra unutuyoruz. Ama apartmanda, metrolarda, üst geçitlerde her gün en az 100 merdiven iniyor veya çıkıyoruzdur. Merdivenlerden çıkarken Allahu Ekber desek bu hadise de nail oluruz inşallah. Mesela Gümüşhane'de 550 merdiven ile ulaşılabilen öğrenci yurdu bu hadisi uygulamak için çok iyi bir fırsat. Tabii servisi kaçıran öğrenciler için. Yine uçağa bindiysek kalkışta Allahu Ekber, inişte Subhanallah diyebiliriz. Genellikle uçak inişleri stresli olduğu için herkes Kur'an ezberine göre hatim indirebilmektedir. Yine yaşadığımız coğrafya dağlıksa mesela Doğu Karadeniz gibi her yükseltide Allahu Ekber, her inişte Subhanallah diyebiliriz. Eğer yaşadığımız coğrafya düzlükse Konya Ovası gibi o zaman da obruk çukurlarına bakıp Subhanallah diyebiliriz. Tabi bu örnekleri çoğaltmamız mümkün. En basitinden şöyle düşünelim. Büyük bir markette çalışalım. En üst raftan malzeme inmesi gerekiyor olsun. Merdiveni kullanmamız gerekecektir. Merdiven basamaklarını bu sünneti uygulamamız için bir fırsat olarak görebiliriz.
Yukarı çıkarken ne diyorduk, aşağı inerken ne diyorduk diye karıştırabiliriz. Karıştırmamak için de şöyle yapabiliriz. Bildiğiniz gibi Erzurum-Kars bölümünde Allahu Ekber dağları var. Bu dağ bize yüksekliği, çıkmayı hatırlatacaktır. Çıkarken, yükselirken Allahu Ekber diyeceğiz. Aman aklımıza Doğu Anadolu'daki Subhan Dağı gelmesin. Yoksa her merdiven çıkışımızda Subhanallah demek zorunda kalabiliriz. Özetlerse konumuzu Hazreti Cabir radıyallahu anh şöyle demiştir. Biz yolculuklarımızda yukarı çıktığımızda tekbir getirir, Allahu Ekber derdik. Aşağı indiğimizde tesbihte bulunur, Subhanallah derdik. Bu sünneti apartmanlardaki merdivenlerde, asansörde, uçakta, yürüyen merdivenlerde, üst geçitlerde uygulayabiliriz. Efendimizin vedalaşırken söylediği cümleyle bitirelim. Sizleri, dininizi ve amellerinizin sonuçlarını Allah'a emanet ediyorum.